Aday olduğunu en azından diyelim unutuyoruz gibi.
Ee, zannedersem temeldeki problem de bu. Çocuğu tırnak içerisinde kendi e, eşyamız, malımız, evet, ürünümüz ve onu şekillendirmemiz gereken bir varlık gibi düşünüyoruz.
Eşyamız gibi.
Halbuki öyle bir şey değil yani. Hatta birçok ben baktığımda hayretler içerisinde yazılmış olan kitaplar var. Çocuk işte bir ağaç gibidir. Onu mobilya haline getirmek ebeveynin görevidir. Çocuk hamur gibidir. Onu yoğurarak adam haline getirmek. Hayır, öyle bir şey değil. Çocuk kendi içerisinde bir varoluşunu, fıtratını barındırıyor. Ebeveynlik görevi onun o birey olmasına saygı duyarak aslında onun fıtri halinin bozulmadan şekillenmesini sağlamak. Mesela bizim yaptığımız çalışmalarda neyi görüyoruz Emre Hocam? E, çocuklarına zarar veren ebeveynlerin tamamına yakınının söylemi şu: ama onun iyiliği için.
İçin.
Ama onun iyiliği için. Ne yaptın sen çocuğu? Kulağından tutmuş, içeriye götürmüş, cezalandırmış. Niye böyle bir şey yaptın? Ama onun iyiliği için. E, ödevini yapmamış çocuk, onu cezalandırmış. Sinirlenmiş çocuk ama onun iyiliği için. İyiliği için kimseyi aşağılamak, e, iyiliği için kimseye şiddet uygulamak onun iyiliği için olmaz. Mesela biz kişilik bozukluklarının tamamına yakınında e, çocukluk döneminde yaşanmış olan işte bu ama onun iyiliği içinle başlayan kaygı, korku, endişeyle şekillenmiş çocukları görüyoruz maalesef.
Hocam mesela bazen çok olumsuz örneklerle karşılaşabiliyoruz. Yani sokakta e, çocuğunu döven, itip kakan bir ebeveyni uyarmaya kalksanız, e, aynı az önce söylediğimiz gibi çocuk benim değilim, ister döver ister severim şeklinde bir tepkiyle karşılaşabiliyoruz.
Evet. Evet.
Ama mesela gelişmiş ülkelerde e, mesela Amerika örneğini alalım. Yani Amerika'da bir ebeveyn çocuğuna şiddet uygulayamaz.
Evet.
Çocuğa devlet gelip e, gerekirse muhafaza altına alır o çocuğu.
Evet.
Yani hatta e, aileyi yargılar.
Evet.
Yani istediğiniz kadar o çocuk işte sizden dünyaya gelmiş olsa da o bir bireydir, bir vatandaştır. Dolayısıyla onun korunma hakkı vardır aslında. Kendi annesi babası tarafından bile e, şiddete maruz bırakılamaz.
E, maalesef ülkemizde genel kanaat şöylesi bir şey var. Bireyselliğe aslında e, yanlış bir şeymiş gibi bakılıyor. Birey olmak yerine aslında kolektivizm daha ön planda tutuluyor. Cem olma, cemaat olma, birlik olma gibi şeyler ön planda tutuluyor. Halbuki önce birey olmak lazım Emre Hocam. Ben saygın bir birey olduğumu kendim hissetmem lazım. Ben neyi tercih edeceğimle ilgili kendi fikri altyapımı oluşturmam lazım. Ve belki ondan sonra bir cem olma, grup olma, bir yere dahil olma, İslam olma ve kendi tercihimle hmm demek. Evet, aslında bu çok iyi bir şey. Ben onun içerisinde kendi davranışlarımı, hayata bakışımı anlamlandırayım diyebilmesi için önce kişinin birey olması lazım. Bu birey olma hakkını kim veriyor?
Anne baba ve eğitim gördüğü işte öğretmenleri vesaire veriyor. Şimdi baktığımız zaman çocuğa birey olma hakkı verilmiyor ki bir kere. Hep grup içerisinde tutulmaya çalışıyor. Mesela öğretmen okulda çocuğa e, çocuğum diye hitap ediyor. Kızım, oğlum. Ama o senin oğlun falan değil. Onun bir ismi var. Ayşe,
Tabii.
Fatma, oğlum diye hitap ediyor. Ya ne kadar yanlış bir şey. Çocuklar, grup olarak hitap ettiğin zaman, oğlum, kızım diye hitap ettiğin zaman onun aslında birey olma hakkını elinden alıyorsun. Çocuk kendisini bir birey olarak görmek yerine bir grubun bir parçası olarak görüyor. Ve böyle olduğu zaman aslında baktığımızda yetişkinler çok işine geliyor. Neden? Çünkü birey olmadan eğer kişiyi grup haline getirirseniz çok iyi yönetirsiniz. Haydi bu tarafa dediğin zaman o herkes o tarafa doğru gidecek. E işte e, çok affedersiniz gerizekalılar dediğin zaman herkes kafasını önüne eğecek. Böylece iyi yönetilen bir şey haline geliyor. Halbuki İslam'a da baktığımız zaman önce kişinin o birey olma sürecini, bireylik, e, bireysellik önce var. Sonra o birey olan kişi cem oluyor, grup oluyor, tarikata giriyor, cemaate giriyor.
Yani önce kendi kişiliğini oturtturuyor sağlam bir şekilde ve ondan sonra bir şeyin parçası haline geliyor.
Kesinlikle. Neyi tercih ettiğini bilmiyor ki şimdi. Tabii kendi neyi tercih ettiğini bilmeden bir yerin içerisinde var olursa ne olur? İyice yönetilen bir şeye dönüşmüş olur.
Hocam bu az önce e, ifade ettiğiniz e, bir kötü eylemde bulunduğumuzda bunu aslında onun iyiliği için yapıyorum e, söylemine benzer şekilde e, biz çocuklara davranışta da o kadar ölçüsüz ve dengesiz davranıyoruz ki yani bir ifrat tefrit diyebileceğimiz bir şey var, o dengeyi sağlayamıyoruz. Ya aşırı derecede böyle bir laubali bir ilişki içerisinde onları çok fazla şımartarak, aşırı derecede bir sevgiye, e, ilgiye boğarak, e, bazen de tam tersi işte çok sert, çok asık suratlı ve işte çok kabalık yaparak bu sefer çocuk e, nasıl bir ebeveyne sahip olduğunu da zihninde e, oturtamıyor.
Evet.
E, dolayısıyla nasıl davranacağını da bilmiyor. Hangi ortamda nasıl davranacağını da bilmiyor. Yani hep şey örneği verilir. Yani yurt dışına gittiğinizde birçok e, işte restoranda e, küçük çocukların masada yetişkin bir birey gibi oturup güzelce yemeğini yediği, kendi oyuncağıyla oynadığı, ilgilendiğini falan görebilirsiniz. Ama maşallah bizim <laughs> ülkemizde çocuklar genelde restoranlarda hep masaların üstündedir. İşte tuzu alır fırlatır, benim bardağı alır döker. Hep, hep bir tepki vardır yani. Bir şey sorar mesela, ebeveyn cevap vermez. Vermediği için bu sefer refleks gösterir falan. Yani aslında o çocuğa iyilik yapmış olmuyoruz. Tam tersine onun o karakterinin e, doğru bir şekilde, güvenli bir şekilde gelişmesine ve o çocuğun bir birey olarak toplum içerisinde yetişmesine engel olacak şekilde dengesiz bir ilişki kuruyoruz.